Arkadaşlar bir önceki izlediğiniz videonun devamı geldi.
Sağ olun.
Yanlışlıkla bir şey oldu.
Arkadaşlar siz altmış abone yaparsanız ben size şarkı söyleyeceğim. Hem de böyle videolarda.
Arkadaşlar Azra elliye ulaştı. Ben hala otuzlardayım. Yani bana da birazcık olsa yani yaparsınız değil mi? Hadi bir ablanıza iyilik yapın.
Ablamınki otuz bir, benimki elli. Ama altmış abone olursa tabii ki de nerede olursam olayım size video çekeceğim.
Uf.
Ablamın kanalı Acıların Kızı da olabilir. O videoyu çekeceğim. Yoksa e, Soner Sert elli iki elli Yalnız Kız da olabilir arkadaşlar.
E peki arkadaşlar, ee, yani siz bizim hiç kanalımıza abone olmuyorsunuz ve videolarımıza hiç bakmıyorsunuz. Milletin orada bin tane abonesi var, bir milyon. Bizim burada elli olmuş, onu da var ya linçliyorsunuz yani.
Arkadaşlar ne olursunuz ki abone olun. Sizi seviyoruz.
Arkadaşlar e, herkes herkesin böyle yani bir milyonlarda filan, iki milyonlarda, trilyonlarda aboneleri var ve like'ları, görüntülemeleri var. Bizim şurada elli olmuş, ona da var, linçlemeyin ya.
Arkadaşlar şimdi sizinle sallanıyoruz. Siz de bunu seviyorsunuzdur umarım.
Ha, seviyorlardır.
Evet, sevebilirler bazı kişiler.
Arkadaşlar Gamze Karta'yı da takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Kartagilleri. Sıla Dündar, Ahmet Can Dündar. Ve arkadaşlar şimdi biz az önce yeni bir şey çıkardık. Ee, yorumlara isminizi, soy isminizi, takımınızı yazın. Biz onları okuyacağız ve aynaya yazacağız.
Yani takım derken e, Beşiktaşlıyım, Galatasaraylıyım, Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçe, Trabzonspor, ayrıyeten böyle ve benzeri şeyler.
Öyle. Yoksa yaşadığınız ülkelerin, şehirlerin, memleketlerin ismini yazıp yazıp o takımı tutuyorum ben, şunu tutuyorum diyebilirsiniz.
Ee, bir de bir de arkadaşlar yaşadığınız şehri ayrıyeten de kaçıncı sınıf olduğunuzu. Ben mesela beşinci sınıfım. Evet, bazıları yazmış ki sen de ana sınıfı gibi konuşuyorsun.
Ben de dördüncü.
Ana sınıfısın, ne alaka yani? Uydurmayın şunları.
Kardeş olarak ben de dördüncü sınıfım. Kardeşimiz Asya var. O da daha ana sınıfı bile değil yani.
Bir, e, küçük.
Üzülmeyin onun için.
Arkadaşlar yani bazıları o kadar kötü şeyler yazıyor ki yani. Küfür de, argo kelime de yazamıyorum. Şimdi he, şey terbiyesizlik olur. Ama yani bu kadar da abartmayın. Arkadaşlar bir de e, benim kanalıma diyorsunuz ki yok bilmem ne çekmeyin, bebeksiniz falan diyorsunuz. Böyle kanal, böyle şeyleri yazınca elinize ne geçiyor? Söyler misiniz? Yani mesela Dilan Polat'a öyle şeyler yazıyorsunuz ki o bile sinirleniyor artık. E, argo kelime kullanıp hareket çekiyor arkadaşlar. Güzel bir şey mi bu?
Hadi size göre güzel olabilir ama bize asla. Abi kelime kullanınca elinize ne geçecek? Diyorsunuz ki bebekler sizden daha iyi çekiyor. Yok adilik yapıyorsunuz diyor. Ne alaka? Yani Dilan Polat ablam daha güzel yapıyor size. Bazen de acımak gerekmiyor.
Arkadaşlar bir tane bizim takipçimiz var. O resmini koymuyor. Adını değişik bir şekil koyuyor. Ama o kim olduğunu bilmiyoruz. O kimse gizli takipçimizden o adını yazabilir mi? Biz sizi seviyoruz yani. Kötü bir şey yazmayız. Bir şey demeyiz. Şimdi arkadaşlar ablam da konuşsun birazcık. O da üstünde bir şey.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, sizinle dediğim gibi konuşacağız. Ben yine de yorumlar yazacağım. Ee, Azra'ya kışkırtma çekiyor hocam yarın.
Evet evet.
Onun hiç umurunda olmayacak. Onun istemediği şeyleri yapacağım. Ve arkadaşlar bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar hiç ona inanmayın çünkü çektirme.
Ben söyle.
Hadi görüşürüz.